Sevgili kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. 2025 LGS yolculuğumuz bugün itibariyle başlıyor. Güzel kardeşim, bu sene 2025 LGS'ye Kardeş Matematik'te hazırlanarak netlerimizi arttıracağız inşallah. Ben hepinize inanıyor ve güveniyorum. 2024 LGS çıkmış sorularına bakarsanız yayınladığımız, çözdüğümüz sorulara çok benzer sorular geldi kardeşim. O yüzden Kardeş Matematiği takip edenler kazanmaya devam edecek. Hepinizi Kardeş Matematiğe bekliyorum. Güzel kardeşim, bugün şöyle bir şey yapacağız inşallah. Çarpan ve katlarını şöyle bir 3-5 dakika anlatacağım sana. Peşine de bununla alakalı bir tane soru çözeceğiz. Ara ara bu metotta da videolarımız olacak. Lütfen Kardeş Matematiği takip edelim. Kaçırmayalım. Soru çözümlerimizi kaçırmayalım. Konu anlatımlarımız var. Eskide oynatma listelerine paylaştığım konu anlatımları var. Onları da kaçırmayalım. Şimdi ilk başta şunu söylemek istiyorum. LGS emin ol çok zor değil kardeşim. Hepiniz başaracaksınız. 10 tane konumuz var. İlk konumuz EBOB EKOK. Bunun da birinci kısmı çarpan ve katları. Zaten az çok aşina olduğun kelimeler. Bak, çarpan, katlar. Mesela 18'in katları deyince aklına bazı şeylerin gelmesi lazım. 18'in katları. 18'i katlıya katlıya gideceksin. O zaman 18'in bir katı ne olur? 18. Peki 18'in iki katı nedir? 36. 18'in 3 katı nedir? 54. Değil mi? 18'in 4 katı nedir? 72. Bak böyle gidiyor. Katlar bu. Kat deyince bunu anlayacaksın sen. Peki hocam çarpan ne demek? Güzel kardeşim bak. Çarpan da şu demek. Sen bir şeye çarptığın zaman, değil mi? Mesela şöyle elimde ince bir kalem var benim, neyse. Sen buna çarptığın zaman bu kalemi aynı zamanda ne yapmış olursun sen? Bölmüş olursun. Çarpanın diğer adı bölen. Bölen deyince anlayabiliyoruz ama çarpan deyince biraz daha mevzu karışıyor. Mesela 18'in çarpanları ne? Hemen aklına gelmiyor. Ama 18'in bölenleri ne desem, he, zaten bunu herkes biliyor. Yani 18'i bölen sayılar. 18'i kalansız bölen sayılar. Pozitif sayılar nedir? 1, 2, 18'i kalansız böler. 3, evet böler. 4 bölmez. 18 4'e bölünmez kalansız. 5 olmaz. 6 olur. 7, 8 olmaz. 9 olur. Bir de ne olur? 18. İşte sevgili kardeşim. Demek ki çarpan deyince aklıma benim bölen gelecek. Kat deyince de zaten katın ne olduğunu biliyoruz. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat zaten bildiğin şeyler. Mesela 10'un katlarını yaz desem ben sana. 10'un bir katı nedir? 10 çarpı 1'den 10. 2 katı 20. 10 çarpı 2'den. 3 katı 10 çarpı 3'ten nedir? 30. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yok. Çarpan ve katlar konusunda başka bir şey yok. He, tabii ki bunun üzerine koya koya devam edeceğiz. Bizim onunla alakalı videolarımız gelecek. Hemen bu öğrendiğim bilgiyle alakalı bir tane soru açalım. Dikkat et. Bak buraya. Şimdi kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen diyor. Bir tane dikdörtgenim var benim.
Ve bunun kenar uzunlukları neymiş? Tam sayıymış. Yani buraya rasyonel sayı mesela 3 bölü 2, 2 bölü 3 yazamazsın. Tam sayı olacak. 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Şu kenar A olsun. Bu kenarda ne olsun kardeşim? B. Ve bunun alanı kaçmış? 80 imiş güzel kardeşim. Şimdi bunun alanı 80 ise dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? İki kenarı çarparak değil mi? Demek ki A çarpı B ne olacak? 80. Bu dikdörtgenin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Aslında sen burada 80'in çarpanlarını bulacaksın. Dikkat et. Yani hangi iki sayının çarpımı 80'dir? Şimdi 80 neye bölünüyor? Mesela 1'e bölünüyor. O zaman ben 1 çarpı 80 diye yazarım. Başka? 80 2'ye bölünüyor. Evet. 2 çarpı 40 diye yazarsın. Peki 80 3'e bölünüyor mu? Hayır. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olacak. Mesela diyelim 80'in rakamları toplamı ne? 8. Şimdi 8 3'ün katı mı? Değil. O zaman 3 ile bölünmez. Buraya dikkat edin. Peki 80 4'e bölünür mü? Evet. Demek ki 4 çarpı 20 olur. 5'e bölünür mü? Evet. 5 çarpı 16. Hocam nereden biliyorsunuz? Kardeşim 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Son rakam 0 veya 5 olacaktı. Bak burada 0 olduğu için kalansız bölünür 5 ile. Anlaşıldı mı mevzu? Mesela diyelim ben 4, 7, K yazdım. Bu sayı 5 ile tam bölünüyor desem kalansız. Bu K ya 0 olabilir ya da 5. Buna dikkat edelim. Peki başka ne olabilir? Şimdi 6 oluyor mu? Olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü 6 ile bölünebilmesi için hem 2 ile bölünmesi lazım hem 3 ile. Bakıyoruz burada 2 ile bölünüyor ama 3 ile bölünmüyor. 7 var mı? Yok. 8 var. 8 çarpı 10. Başka? 9 yok. Hocam 10 çarpı 8 var. Bir daha bunu yazmıyoruz. Çünkü 8 çarpı 10'u yazdık. Demek ki bu şu demek. Senin bir kenarın, dikkat et buraya lütfen. Buraya çok dikkat et. Bir kenarın 1 olabilirken diğer kenarın 80 olabilir demek. Dolayısıyla çevresi ne olur? Bak burada da çevreyi bulalım. Nasıl bulacağım? İkisini toplayıp 2 ile çarpıyoruz. Çünkü burada 1, burada 80. Ne yapar? 81 ile 2'yi çarparsam 162 olabilir. Geldik buraya. Şimdi bir kenar 2, diğer kenar 40 olduğunda çevremiz ne olur? Bakalım 40 ile 2'yi topla 42, 2 ile çarptın 84. 4'e 20 olursa 24, 48 olur çevre. 5'e 16 olursa 21, 42 olur. 8'e 10 olursa 18 ne olur? 36. Demek ki çevresi kaç tane durum alırmış kardeşim? 1, 2, 3, 4, 5. 5 farklı durum alabilir diyor. Birinci sorumuzu bu şekilde çözdük. Gayet kolay anlaşılabilir bir soru. Lütfen bakın şuna çok dikkat edin. Ben dikkat et, Ağustos ayında dahi bak daha okullar başlamadan sana LGS tarzı uzun sorular çözeceğim. Bazı soruları çözmek için illa o konuyu işleyeceğim diye bekleme. Öyle bir şey yok. Sen zaten biliyorsun. Çarpanın ne olduğunu biliyorsun. Katın ne olduğunu biliyorsun. Asal sayının ne olduğunu biliyorsun. Asal çarpan. Daha sonra bu mevzuyla karşılaşacağız. Asal çarpan. Şimdi asal çarpan. Sen şimdi asal sayıyı biliyorsun. Çarpanı da öğrendin. Demek ki asal çarpan deyince artık bazı şeyler Böyle aklında ne olması lazım? Bazı şeylerin canlanması lazım. Mesela şimdi konumuzla alakalı değil ama ben sana şöyle bir şey sorsam. Onun asal çarpanı ne desem? Asal çarpanı. Şimdi sevgili kardeşim sen onun çarpanlarını bulabilir misin? Bulursun. Demin öğrendin. Çarpan bölen demek. Onu bölen sayılar. 1 böler. 2 böler. 3 bölmez. 4 bölmez. 5 böler. Bir de 10 böler. E sen asal sayıları biliyorsun. Şimdi bu sayılar içinde asal sayılar hangisi? 2 ve 5. Demek ki onun asal çarpanları nedir? 2 ve 5. Bitti. Aslında bildiğim bir konu. Lütfen matematikten bu kadar korkmayalım. Gayet kolay yapabileceksin. Yeter ki disiplinli çalışalım. Kardeş matematiği tane tane izleyelim. Geriye doğru dönüp dönüp de sorularımıza bak. Geçen sene çözdüğüm sorulara bak. Kaçırma. Oynatma listelerine ben konu konu paylaştım. Biz zaten hep yanındayız. Devamlı bu sene desteğimiz yine senin olacak. Kardeşim senden bir isteğimiz var. 2025 LGS kardeşim. Sen de bize dua edeceksin inşallah. Haydi görüşürüz. Allah-u Teala'ya emanet ol.